Merhaba arkadaşlar, bugün L G S on dokuz İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuza bakalım. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Metne bakalım. Osmanlı Devleti on yedinci yüzyıl başlarından on dokuzuncu yüzyıla gelinceye kadar güç kaybetti. Devletin kötüye giden durumunu düzeltmek için yapılan ıslah çalışmalarından beklenen başarı sağlanamadı. Osmanlı Devleti Avrupa ile siyasi, askeri ve ekonomik bakımdan rekabet edebilecek seviyeye ulaşamadı. Her geçen gün zayıflayan devlet dış müdahale ve saldırılara açık hale geldi. Boğazları ve Balkanları ele geçirmeye çalışan Rusya, Slav kökenli Balkan topluluklarını panslavizm politikasıyla ayaklandırmaya çalıştı. Sanayileşen ve sömürgeciliğe yönelen İngiltere ve Fransa gibi büyük Avrupa devletleri Osmanlı Devleti'nin Afrika topraklarını işgal etmeye başladılar. Osmanlı Devleti tüm bu saldırılar karşısında Avrupa devletleri arasındaki çıkar çatışmalarından yararlanarak kendisine müttefik bulma yoluna girdi. Evet, hangisine ulaşabiliriz? Gelişmeler karşısında denge politikası. Evet, burada bakın son cümlede söylemiş, çıkar çatışmalarından yararlanarak müttefik bulmaya. Denge politikası uygulamış. Osmanlı topraklarında milliyetçi isyanlar çıkmıştır. Evet demişti bunu. Slav kökenli Balkan toplulukları panslavizm politikasıyla ayaklandırmaya çalıştı. Bu da var. Osmanlı Devleti'nin yönetim anlayışı değişmiştir. Hayır, bununla alakalı ilerleyen süreçte bir bilgi vermemiş. O yüzden sorumuzun cevabı Bursa olacak. İkinci soruya geçtik. Tanzimat Fermanı var. Diyor ki bu bilgilere göre Tanzimat Fermanı ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Okuyalım. Herkes kanun önünde eşit olacak. Her gücün üstünde kanun gücünün olduğu kabul edilecek. Halkın can, mal ve namus güvenliği sağlanacak. Mahkemeler herkese açık olacak. Hiç kimse yargılanmadan cezalandırılmayacak. Askerlik vatandaşlık görevi haline getirilecek ve belli esaslara bağlanacak. Vergiler herkesin gelirine göre alınacak. Şimdi burada adalet kavramına önem verilmiş mi? Evet. Arkadaşlar birinci maddede, üçüncü maddede bu var. Özel mülkiyeti devlet güvencesi altına alınmıştır. Evet, halkın can, mal ve namus güvenliği, can maldan kastı özel mülkiyet. Kanun üstünlüğüne vurgu yapılmıştır. Evet, doğru. Bu da var. Padişahın yetkilerini arttırmıştır. Hayır, kanunlara karşı halkın sorumlu olması anlatılmış. Buna arkadaşlar ulaşılamaz, arttırılmıştır diyemeyiz. Üçüncü sorumuza geçtik. Demiş ki metinde özellikleri verilen fikir akımı aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Devleti'ndeki gayrimüslim azınlıklar ayaklanarak bağımsızlık arayışlarını sürdürmekteydiler. Bu durum karşısında kendi fikrini savunanlar devletin bütünlüğünün ancak din birliğiyle, o zaman Osmanlı'da genel geçer din neydi arkadaşlar? İslamcılıktı. Diğer ismi de ümmetçilikti bunun. Üçüncü sorumuzun cevabı direkt olarak C yapabiliriz. Dördüncü sorumuza geçtik. Uzun bir soru. Bakalım burada ne demiş?
Buna göre Avrupa'da sanayi inkılabına durumlarından hangilerinin ortam hazırladığı söylenebilir. Sanayi inkılabına ortam hazırlayan arkadaşlar. Avrupalı devletler keşfettikleri yeni topraklarda yürüttükleri sömürgecilik ve kolonicilik faaliyetleri sayesinde büyük bir zenginliğe kavuşmuşlardır. Zenginlik var. O zaman enerji kaynaklarının varlığı okeyiz. Avrupa'nın sömürge topraklarından elde ettiği zenginlik, bakın sömürge topraklarından Avrupa'da bir refah ortamı oluşturduğu sömürgecilik faaliyetleri, bununla birlikte kömür, demir gibi başta olmak üzere maden kaynaklarının zenginliği gene bir. Ham madde ve pazar ihtiyacından dolayı değil, zaten ham madde bol. Pazar ihtiyacı sanayi inkılabından sonra ortaya çıktığı için direkt olarak Bursa diyebiliriz. Beşinci sorumuza geçtik. Demiş ki Osman Nizami Paşa öngörülerinde Mustafa Kemal'in aşağıdaki hangi özelliklerine vurgu yaptığı söylenemez. Olumsuz söylenemez. Mustafa Kemal yakın arkadaşı Ali Fuat'ın babası İsmail Fazıl Paşa'nın aracılığıyla tanıştıkları Kurmay Subay Osman Nizami Paşa'yla yaptıkları uzun bir sohbetten sonra Osman Nizami Paşa kendisine şu sözleri söylemiştir. Mustafa Kemal Efendi oğlum, görüyorum ki İsmail Fazıl Paşa seni takdir etmek konusunda yanılmamış. Şimdi ben de onunla aynı düşüncedeyim. Sen bizler gibi yalnız Erkan Harp Subayı olarak normal bir hayata atılmayacaksın. Keskin zekan ve yüksek kabiliyetin ülkenin geleceği üzerinde etkili olacaktır. Bu sözlerimi bir iltifat olarak alma. Sen de ülkenin başına gelen büyük adamların daha gençliklerinde gösterdikleri esas kabiliyet ve zeka belirtilerini görmekteyim. İnşallah yanılmış olurum, yanılmamış olurum demiş. Burada keskin zekasını, liderlik yapmasını, özel yeteneklerinin olmasını söz etmiş ama devlet kurabilme yetisine ile alakalı bir durum. Evet, bu zekaya sahip olanlar kurabilir ama buradaki metinde böyle bir durum yok arkadaşlar. O yüzden Denizli olacak. Altıncı sorumuza geçtik. Altıncı sorumuzda Fransız İhtilali'ne göre hangisi söylenemez? Osmanlı Devleti hakkındaki aşağıdakilerden hangisi söylenemez bu bilgilere göre? Bakalım. Fransız İhtilali'nin sonucunda her millete bir devlet düşüncesi Osmanlı Devleti üzerinde olumsuz etkiler oluşturmuştur. Tamam. İsyanlar ortaya çıkıyor. Sanayi inkılabı sonucunda fabrika malları ile mücadele edilemediğinden Osmanlı Devleti'nin el tezgahları ve küçük atölyeleri kapanmıştır. Artık burası bir pazar yeri haline gelmiş. E, çok uluslu bir yapı olduğu için olumsuz etkiler oluşturmuş mudur? Ekonomisi zarar görmüş müdür? Pazar yeri kendi üreticileri kapatıyor. Evet. Dağılmaktan kurtulmak için rejim değişikliğine gitmiştir. Yönetim değişikliğiyle gitmiştir. Bir şey, bir bilgi yok. Dünyadaki gelişmelerden siyasi ve mali olarak etkilenmiştir. Evet. İsyanlar ve ekonomi etkilemiş. O yüzden sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. Yedinci sorumuza geçtik.
Manastır şehri ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Selanik'ten sonra Makedonya'nın diğer bir önemli şehri olan Manastır ekonomik açıdan gelişmiş bir şehirdi. Manastır önemli bir ticaret, yönetim ve ordu merkeziydi. Aynı zamanda demiryolu ile Selanik'e bağlanıyordu. Balkanlardaki siyasi hareketlilik ve milliyetçilik isyanları Manastır'da da etkisini göstermişti. Mustafa Kemal İdadi'de öğrenim gördüğü süre boyunca arkadaşlarıyla ve öğretmenleriyle şehirdeki bu hareketliliği yakından takip ediyor ve ülkeyi ilgilendiren meseleler hakkında tartışıyordu. Hangisine ulaşılabilir diyor bu şehirle alakalı. Mustafa Kemal'in lise hayatının geçtiği yer mi? Evet. Fransız İhtilalinden dolayı isyan hareketleri burada da yaşanmış mı? Evet. Milliyetçi ve siyasi duyguların geliştiği bölge burada takip etmişler, tartışmışlar. Evet. O yüzden Denizli olacak arkadaşlar. sekizinci sorumuza geçiş yaptık. Bu bilgilere göre İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin hedefleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Şimdi İttihat ve Terakki kuruluş amacı açısından zaten padişahın gücünü azaltmayı, meşrutiyeti destekleyen bir cemiyetti arkadaşlar. Buna göre de soruyu okuyalım. İttihat ve Terakki Cemiyeti Mekteb-i Tıbbiye öğrencilerinin öncülüğünde kurulmuştu. Öğrenciler Jön Türklerden ve Yeni Osmanlılardan örnek alarak Fransız İhtilali'nin düşüncelerini benimsemişlerdi. İttihat ve Terakki Cemiyeti gizli faaliyet gösteren bir örgüttü. Mektebi Harbiye öğrencileri arasında yayıldı. Gizli çalışmalarını sürdürdü. Fransız İhtilali'nin düşüncelerini benimseyen cemiyet üyeleri ikinci Abdülhamit'e karşı mücadele yapmışlardı. Cemiyetin siyasal amacı padişahın meşrutiyeti ilan etmeye mecbur bırakmak ve Mebusan Meclisi'nin açılmasını sağlamaktı. Devleti parçalamak isteyen İngiltere ve Rusya'nın Reval'de bir araya gelerek Makedonya ve Boğazlar konusunda yaptıkları görüşmeler İttihat ve Terakki Cemiyeti üyelerini tedirgin etmişti. İttihat ve Terakki üyeleri devletin dağılmasını engellemek için bir an önce meşrutiyetin ilan edilmesi gerektiğine inanıyorlardı. Şimdi meşrutiyeti ilan etmeye gerektiğine inanıyorlardı. Meşrutiyet padişahın devleti anayasa ve meclisiyle yönetmesiydi. Yani bu dolayısıyla padişahın yetkilerinin kısıtlanması demekti. Buna göre ne gösterilemez aşağıda ona bakacağız. Padişahın gücünün artırılarak olaylara daha hızlı müdahale edilmesini sağlamak. Arkadaşlar bu zaten parti cemiyetin de direkt karşı olduğu bir şey. Metinde de zaten tam tersi anlatılmış. O yüzden bunu gösteremeyiz. A şıkkında direkt işaretleyebiliriz. Dokuzuncu soruya geçtik. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in bir vatanperver olarak katılmak için hazırlandığı savaş aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar zaten Cemal Kutay yazmış, Trablus'ta bir avuç kahraman. Yani metne de bakalım tabi. Mustafa Kemal yolculuğa çıkmadan önce Fuat Bulca'ya şöyle diyordu. Hükümet aciz içinde. Bunu Harbiye Nazırı elem ve üzüntüyle itiraf etti. İstanbul'dan hiçbir yardım görebileceğimizi zannetmiyorum. Enver de aynı kanaatte. Elvela o gitmek istiyor. Eşref Bey'in Mısır'daki muhitinden ve dostlarından istifade edeceğiz.
Sevkiyatın tehlikesiz oraya varması için Mısır'ın muhtelif yerlerinde teşkilat yapacak. Takma adlarımızla bu ünvanlara uygun mesleklerimizin listesi hazırlanıyor. Yani hangi savaştan bahsedecek? Trablus'tan bahsediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz gazeteci kimliğiyle gidiyordu. O yüzden Trablus Savaşı olacak cevap Adana. onuncu sorumuza geçtik. Buna göre hangilerine ulaşılır? Olumluya. Birinci Balkan Savaşı'na katılmamasına rağmen Bulgaristan'ın büyümesinden rahatsız olan Romanya, Silistre şehrinin Bulgaristan'dan alınıp kendine verilmesinde tatmin olmamıştı. Aynı zamanda Sırbistan ve Yunanistan'da Makedonya'nın büyük bir kısmının Bulgaristan'a bırakılmasına itiraz ediyorlardı. Yani bin dokuz yüz on bir ve bin dokuz yüz on iki yılında yapılan Balkan Savaşı'nın sonucunda kendi aralarında birbirlerine düşmüşler. Bulgaristan'ın çok fazla toprak alması diğer Balkan ülkelerine, savaşa katılan Balkan ülkelerine rahatsız etmiş. Bulgaristan yirmi üç Haziran bin dokuz yüz on üçe gelindiğinde Sırbistan, Karadağ ve Yunanistan'a savaş açmış. Bu durumu fırsat bilen Romanya'da Bulgaristan'a savaş ilan etti. Böylece birinci Balkan Savaşı'nı müttefikler arasında ikinci Balkan Savaşı başlamış oldu. Buna göre hangisine ulaşılır? Savaştan en karlı çıkan Osmanlı Devleti olmuştur. Bakın bu bir yorum. Zaten savaşın sonu, ikinci Balkan Savaşı'nın sonunda kaybettiğimiz birkaç yeri geri alacağız Edirne gibi. Bu doğru ama buradaki metinde olmadığı için buna ulaşamayız buradaki metinden. Buna göre demiş. Romanya çıkarları gereği ikinci Balkan Savaşı'na dahil olmuştur. Evet. İkinci Balkan Savaşı'nın çıkmasında birinci Balkan Savaşı'nın etkisi olmuştur. Evet. O yüzden Ceyhan olacak arkadaşlar.